Neden? Türktür o. Türktür, yapabilir. Türktür. Hani Adem abi diyor ya, Türktür o ya, Türktür. Türktür. HDP'den çıktığı için nasıl hain dersiniz onu? Türktür, Türktür. Birisi çıkıyor, ben Yahudi halkını gerçekten çok seviyorum. Kalbe yakın insanlarlar, onların hakkını savunmak istiyorum. Ama aynı şekilde vallahi Hitler çok iyi bir insan diyor. Aynı mesele yani, herhangi bir fark yok iki şeyin arasında.
Gula welatim bû nûra cîhanan bû serhildana gelê me Kurda bû.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra gene buradayız. Meydanı gerçekten çok boş bıraktık. Hepinizden özür diliyorum. Ne kadar mücadelemiz zor olsa da vazgeçmememiz gerekiyor. Bu yola devam etmemiz gerekiyor. Atalarımıza ihanet etmememiz gerekiyor. Çünkü atalarımız zindanlarda Türk, Arap, Fars zindanlarında çok çektiler. Çok acılar çektiler. Onlara ihanet edemeyiz. Bu yola elimizden çıktığı kadar devam edeceğiz ve pes etmeyeceğiz. Çünkü bu mücadelemiz hak mücadelesi olduğunu eminiz, biliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Ayhan Bilgen hakkında konuşmak istiyorum. Bu HDP'de milletvekili olan, sonra Kars'ta belediye başkanı olan insan hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ara önce Twitter'da böyle bir paylaşım paylaştı. Atatürk'ü saygıyla andığını paylaştı. Ve çok yerde işte Türk bayrağını, böyle Atatürk resmini göstermeye böyle çalışıyor. Hani Atatürkçülüğün normal bir şey olduğunu halkımıza göstermeye çalışıyor. Kürt halkına göstermeye çalışıyor. Ve maalesef buna kanan insanların sayısı gerçekten az değil. Çok sayıda insanlar kanmış. Ve bunu yaparken de Kürtleri iyice kullanıyor. Kürt gazetecilerini sınırsız, hani tanıdığımız insanlar, çok sevdiğimiz insanları iyi bir şekilde kullanıyor. Şimdi bazılarımız bunu anlamakta zorluk çekiyor. Ya da anlamak istemiyor. Atatürk'ü saygıyla anmak normalmiş, bir şeymiş gibi göstermeye. Neymiş, ne olur, ne olmuş ki? Arkadaşlar, ne olmuş değil. Atatürk olan kişi, Atatürk yüz binlerce Kürt'ün katline sebep olan bir insandır.
3 uçakla beraber Dersim Harekatı'na katıldı.
Emir aldık. Yarın Dersim Harekatı'na iştirak edeceğiz. Atatürk'ten müsaade alırsan hay hay gidersin dedi. Ama sen bir kız olduğun için biz sana bir şey diyemiyoruz. O da müsaade ederse gidersin dedi. Ve o da müsaade etti. Ve beraberce Atatürk meydana geldik.
4 Mayıs 1937'de hava harekatı başlamış oldu. Dersim'in üzerine bomba yağıyordu.
Kürtçe dilini yasaklayan bir insandır. Türkiye Cumhuriyeti'nde olan herkes Türktür. Bu kanunu çıkaran bir insandır. Siz bunu iddia ediyorsanız hani ben Kürt halkının dostuyum, o zaman Atatürk'ü sevemezsiniz. Sevemezsiniz. Ya size bir örnek vereyim gerçekten. Birisi çıkıyor, ben Yahudi halkını gerçekten çok seviyorum. Kalbe yakın insanlarlar, onların hakkını savunmak istiyorum. Ama aynı şekilde vallahi Hitler çok iyi bir insandı diyor. Aynı mesele yani, herhangi bir fark yok iki şeyin arasında. Kürt halkı böyle bir insana nasıl kanıyor? Anlayamıyorum. Anlamaktan da zorluk çekiyorum. Şimdi HDP'den bildiğiniz gibi ayrılmış. Bazıları çıkıp normaldir, ayrılabilir. Normaldir, ayrılabilir diyor. Yok, normal değildir. Ben size diyeyim niye normal değildir şu anda HDP'den ayrılması. Çünkü onun arkadaşları, yol arkadaşları şu anda zindanlarda. Şu anda zindanlarda yol arkadaşlarının savunması gerekiyor. Ama o ne yapmaya çalışıyor şu anda? Haber Türkiye çıkıp mesela bunu diyebiliyor. Yanlış yaptık. Demirtaş yanlış yaptı. Yanlış yaptı. Adam alttan alttan laf sokmaya çalışıyor. Böyle güzel dille. Biz bugün kalkıp Atatürk'ü seven bir insanı, Atatürkçülük yapan bir insanı alkış çekersek o zaman Seyit Rıza'ya, atalarımıza, hepsine ihanet yapmış oluruz. Ya Seyit Rıza'nın idamını vermiş bir insanı biz nasıl sevebiliriz? Biz nasıl destek verebiliriz? Arkadaşlar, şu anda böyle bir şey yürütülmeye çalışıyor. Ben bunu inanılmaz bir şekilde fark ediyorum sosyal medyada. Sanki Kürt halkının tek düşmanı AKP'ymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir saçmalık? Mecliste tamam Kürtçe yasak, Kürtçe konuşulduğu zaman yasaklanıyor. Evet, AKP döneminde de yasaklanıyor. Ama bu AKP'den başlamadı. AKP'den başlamadı. Atatürk zamanından beri yasak şimdiye kadar. Yani bizim düşmanımız sadece AKP değildir. Türk devletidir. Türk devletinin tamamıdır. Bizim düşmanımız CHP'dir, AKP'dir, İYİ Parti'dir. Bunlar Kürt halkının dostu değildir. Kürtçe şimdi yasak. Mecliste konuşulduğu zaman bağırılıyor, çağrılıyor. Evet. Ama bu yeni olan bir şey değil. Ta Atatürk zamanından beri yasak Kürtçe. Ta Atatürk zamanında Türklerin hakları inkar ediliyor. Bunu hani böyle göstererek tek Kürt düşman, Kürt halkının düşmanı AKP'ymiş gibi göstererek biz hiçbir yere varamayız. Mesela Adem abi kalkıp açık bir şekilde Ayhan'ı savunuyor mesela. Canlı yayında. Türktür, Türktür.
Milyonlarca insan varken gitmişsiniz Ayhan Bilgen'e yapışmışsınız. Yok ajandı, yok bilmem şudu. Ya o adam bir Türktü. Gel, adam Türk olarak gelmiş HDP'de yer almış.
Türktür yapabilir.
Komik, vallahi komik. Halimize güleyim mi, ağlayayım mı bilmiyorum. Hiçbir insan çıkıp da bunu demezsin. Ben hem Atatürkçüyüm hem de Kürt halkının hakkını savunmak istiyorum. Komiktir. Komiktir şeydir. Yani aklımızla dalga geçiyorlar. Bu aynı meselesidir. Aynı meseledir. Ha. Birisi çıkıp der ben Yahudileri çok severim ama aynı şekilde Hitler'i de severim. Çok saçma bir şey ya. Çok saçma bir şey. Bizim halkımız da buna kanıyor. Ya böyle bir şeye nasıl kanabiliriz? Allah'a şükür. Bir seneden beri reklam yapıyor. HDP'den ayrılacağım, ayrılacağım. Adam elinden çıktığı kadar bir dilim pastayı almaya çalıştı. Senelerce bunun reklamını da yaptı. Hani ben çıkıyorum. Benimle gelmek isteyen var mı? Ben gidiyorum bak. Benimle gelin. Gelin. Senelerce bu oyunu yürüttü. Şimdi en sonunda çıkmış diyor ki ben çıktım. Yani 2-3 gün sonra ya yeni parti kurar ya da CHP'den milletvekili olur ya da CHP'den işte bir şeyler olur. Çünkü CHP'lileri çok seviyor gerçekten Ayhan Bey. CHP ile arası bayağı iyi. Atatürk ile arası bayağı iyi. Türk bayrağıyla <laughs> arası bayağı iyi. Çünkü Instagram'a girdiğin zaman fotoğrafların %99'u Atatürk'ten ibaret ve Türk bayraklarıyla ibaret. Ayhan Bey hapisten çıktıktan sonra biliyorsunuz kısa bir dönem hapise girdi. Hapisten çıktıktan sonra böyle bir söyleşi yapmıştı Zoom programında. İşte bir arkadaş da bana link attı, hani gel sen de bak. Ben de işte izlemek için gittim, yani duymak için gittim aslında, hani konuşmak için değil. Girdiğim zaman baktım yani biraz konuşmasını dinledim arkadaşlar. O kadar saçmalıyordu ki, o kadar Sayın Selahattin Demirtaş'ı kıskandığı belli ediyordu ki yani açık bir şekilde adam Zoom'da bunu diyordu arkadaşlar. Hani artık bizim bir büyüye ihtiyacımız yok. Bir parti liderine ihtiyacımız yok. Böyle Demirtaş'a inanılmaz bir şekilde böyle laf sokarak. Böyle herkes de normal bir şey konuşuyormuş gibi dinliyordu. Vallahi hiç kimse böyle tepkisini de ortaya koymuyordu. Çünkü adam o kadar manipüle etmiş ki <laughs> milletimizi. Artık nasıl bir duruma gelmişiz anlayamıyorum gerçekten. Bir de bunu demeden geçmeyeyim. Kesinlikle Ayhan Bey bir terörist değildir. Bunu Davutoğlu da onayladı. Çok iyi bir Türktür. Çok iyi bir Türkiye vatandaşıdır. Çok iyi bir Atatürkçüdür.
Ayhan Bilgen de değildir, Altan Tan da değil. Tanırım bu insanları. Ve yapılan yanlıştır.
Evet kardeşlerim. Bu video çoğu insanın hoşuna gitmeyecek. Belli, biliyorum. Çünkü bu Ayhan denilen insan çok Kürdü manipüle etmiş. Atatürkçülüğün normal bir şey olduğunu, Atatürk'ü saygıyla anmak normal bir şey olduğunu göstermiş. Adam konuşmayı biliyor. Bir de Adam bir yere gelmek için çok büyük bir mücadele veriyor. Hani ona milletvekilliği ya da belediye başkanlığı yetmiyor. O çok başka büyük bir şey istiyor. HDP'de Demirtaş yerini almak için elinden çıkan her mücadeleyi vermiş bir adam. Hani Demirtaş'tan daha üstün olmak için her şeyi yapmış bir adam. Demirtaş'ı inanılmaz bir şekilde kıskandığı her yerde belli eden bir insan. HDP'ye çok hakaret etti böyle alttan alttan, böyle nasıl diyeyim güzel dille hakaret etti. Hiçbir HDP'li de ya da hiçbir HDP'li vekil de kalkıp ona artık dur demedi. Dur demedi, yeter demedi. Çünkü neden? Türktür o. Türktür, yapabilir, Türktür. Hani Adem abi diyor ya, Türktür o ya, Türktür. Türktür. HDP'den çıktığı için nasıl hain dersiniz onu? Türktür, Türktür. <laughs> Türk olduğu zaman her şeyi yapabilir. Bir Kürt kalkıp HDP'yi eleştirirse, HDP hakkında konuşursa o zaman sonu gelmiştir. Ama Türktür, yapabilir. Bu videom bu kadardı kardeşlerim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve yorumunuzu da yazmayı unutmayın. Bibinin xeyr û xweşî, bibinin Kurd û bibinin Kurdistanî.